Ateizm nedir?
Evrenin yaratılmadığını, bir yaratıcının olmadığını, bir yaratıcı var ama
Dinde zorlama yoktur diyorlar. Sizce yok mu?
<laughs> sizce yok mudur? Hiçbir dinin
Peki o zaman insanlar bir dine neden ihtiyaç duyarlar?
şöyle olacak ya da öldükten sonra böyle olacak, kalemin bir yaratıcısı varsa dünyanın nasıl yaratıcısı olmaz? Daha da güzeli.
Kısaca bir cevabını alsak.
<laughs>
<laughs> Nedir agnostisizm?
Ateistler, agnostikler, ignostikler, ateist agnostikler, negatif ateistler, pozitif ateistler, panteistler, deistler. Siz şeytana mı inanıyorsunuz?
Peki Türkiye'de son yıllarda bir şey oldu. Her yere imam hatipler açıldı.
Biz ateistler bu soruya şöyle yanıt veriyoruz.
Diyanet İşleri Başkanlığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Diyanet İşleri Başkanlığı hakkındaki düşüncelerimizi çağdaş dünya nereye doğru ilerliyorsa bizim de o yolun üzerinde olmamız gerekiyor.
Neden? Ne var Türkçe mealinde?
Aklınıza bile gelmeyecek, aklınıza gelmesinin imkanı olmadığı ifadeler. Amacımız insanları dinden çıkarmak değil.
Ölümden sonrasına dair korku hissetmiyor musunuz?
Neyse ki bunun bir sonu var. Neyse ki <laughs> nehir asla geriye doğru akmaz.
Merak edilen de bugün konuğumuz Ateizm Derneği'nden İrem Yaydırgan. İrem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Merhabalar, biz iyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. İyi olmaya çalışıyoruz.
Bugün ateizmi konuşacağız. Önce çok temelden başlayalım mı? Ateizm nedir?
Ateizm, evrenin yaratılmadığını, bir yaratıcının olmadığını, bilimin de iddia ettiği gibi, kanıtlarını da bulduğu gibi bir rastlantısal süreklilikle işlerin yürüdüğünü, bu konuda bu şekilde ilerlediğimizi temel alan bir görüş, inanmayış. Epistemolojik açıdan ampirik bir yaklaşım ve tanrısız bir varoluş üzerine insani kurgular, toplumsal kurgular. Ahlaki temellerini dinsel motifler üzerine değil, türsel gereklilikler ve sosyal dayanışma üzerine kurar ateizm. Toplumsal yaşamın merkezine insanı oturttuğu için de hümanizmi ateizmin temeli olarak ele alabiliriz.
Her ateist için aynı şeyi söyleyebilir miyiz? Ya da ateistlerin genel olarak yani ahlak anlayışını ne belirler?
Her ateist için bu söylediklerimin birebir kopyası şeklinde düşündüğünü söyleyemeyiz. Ahlaki gerekliliklerse iyi olmak, insanın iyi oluşu, içsel iyi oluşla ilgili bazı kavramlara dayanmaktadır. Çoğu ateist için bunlar geçerliyken kimi ateistler, kimi inançsızlar da farklı bakış açılarıyla duruma yaklaşabilir.
Nereden geliyor ateizm felsefesi?
İnancın en eski aklınıza hangi inanç geliyorsa örneğin şu anda bildiğimiz Göbekli Tepe'deki uygarlık. Göbekli Tepe'deki uygarlığın ilk bildiğimiz inanış biçimi olduğunu varsayarsak ta o zamandan vardı inançsızlık. Onların da inanmayanı vardı. Orada temelleyebiliriz. Hemen arkasından çok tanrılı dinler, tek tanrılı dinler, panteizm, deizm, ateizm derken bu inançların hepsinde aslında o inanca inanmayan da vardı. Dolayısıyla ateizm Dinin başladığı yerde başlamıştır diyebiliriz.
Peki o zaman insanlar bir dine neden ihtiyaç duyarlar ya da o dine inanmamaya neden ihtiyaç duyarlar?
Bu bireysel bir seçim, bir taraf olma olduğu için bireysel olarak herkesin kendine özgü bir sebebi vardır ama genel olarak şunu söyleyebiliriz. İnsanların bilinmeyene yönelik korkuları hem dünyadaki hem dünya dışı yaşama bakış açılarındaki yöntemleri belirledi. Ama işte günümüze geldiğimiz süreçte teknolojinin, bilimin ilerlemesiyle bildiklerimizin sayısı hızla artıyor, bilmediklerimizin sayısı hızla azalıyor. Dolayısıyla inançların doğduğu dönemdeki korkularımız artık mevcut değil. Dolayısıyla artık insanların ölümden sonrası için tutacak dala ihtiyacı o dönemlere göre daha az. İnançsızlık şimdi günümüzde daha yaygın diyebiliriz.
İnsanların aslında ölümden sonrasına dair bir bilinmezliğe dair korkuları var. Sonrasında bir boşluk olduğunu düşündüğünde insanlar ne hissediyorlar? Neye tutunuyorlar bu sefer?
Konu tamamen bireysel olduğu için ne kadar ateist birey varsa bu sorduğunuz sorunun cevabı da çeşitlenecek dolayısıyla. Kimi daha farklı bir takım inançlara, kültürlere doğru ilerlerken kimi tamamen yok sayıyor. Öldüğümüzde her şeyin biteceğine inananlar benim gibi. Tabii biz de kesin olarak şöyle olacak ya da öldükten sonra böyle olacak diyebilecek pozisyonda değiliz. Agnostik ateistlerin söylediği gibi ateist inançsız bireye bağlı. Onun ihtiyaçlarına bağlı. Evet, Tanrı yok. Bu üç din, İbrahimi dinler aslında gerçek değil dedikten sonraki adım o cevaba ulaşmak için bilimsel bir altyapı gerektiriyor olabilir. Neyse ki teknoloji çağındayız, bilgi çağındayız. Bu yanıtlara ulaşmak da çok zor olmuyor.
Ama insanlar hala çok fazla korkuyorlar ölümden sonrası için. Toplumda çok geniş bir korku var.
Tabii ki, çünkü ölümden sonra ne olacağını gerçekten bilmiyoruz aslında.
Hala bilmiyoruz.
Hala bilmiyoruz. <laughs> Yani bir ateist de size bunun cevabını veremez. Herhangi bir bilim adamı da şu anda bunun size cevabını veremez.
<laughs> Peki siz nasıl ateist oldunuz?
Benim için kolay oldu. Öncelikle yaşadığımız aile, çevre bu anlamda o yolu belirlemede önemli. Benim de laik bir ailem vardı. Dolayısıyla benim bu yola çıkmam çok zor olmadı ama temel olarak 14-15 yaşlarında lise çağında okuduğum felsefe, felsefe tarihi derslerinde incelediğim kitaplar sorgulamaya başlamamı sağladı. Ardından agnostisizmin aslında doğru yanıt olabileceğini inceleyerek gördüm.
Nedir agnostisizm?
Bunları da tabii ayırmakta fayda var çünkü hani ateizm denince yekpare bir inanç sistemiymiş gibi görünüyor ama aslında alakası yok. İnançsız kavramını kullanmayı tercih ediyorum. Bu inançsız başlığının altında ateistler, agnostikler, ignostikler, ateist agnostikler, negatif ateistler, pozitif ateistler, panteistler, deistler, pek çok farklı yöntemle inanmayan insanlar, bireyler var. Agnostisizm ne demek? Şu anda elimizde bulunan bilgilerle tek tanrılı dinlerin iddia ettiği tanrıların ya da inançların doğru olmadığını ancak bir yaratıcının var olup olmayacağını asla bilemeyeceğimizi iddia eden inançsızlık yönelimi diyelim.
Deizmle ateizm arası bir şey mi?
Deizmle ateizm arasında aslında çok büyük bir fark var. Ateizmle bir inancın arasındaki fark kadar büyük bir fark aslında deizmle Ateizm arasındaki fark. Tek benzerlik noktası belki de her iki grubun da, deistlerin de ateistlerin de şu andaki hani bu kutsal sayılan dinlere inanmıyor oluşları. Onun dışında aslında deizm bir inanç sistemi. Bir akıllı tasarıma inanıyorlar deistler. Buna çeşitli isimler verebilirler. Mutlak güç, akıllı tasarım olabilir. Ama onlar bir yaratıcının var olduğunu düşünüyorlar. Hayatlarımıza etki etmediğini söylüyorlar. Bizden çok daha farklı. Biz böyle bir yaratıcıyı da reddediyoruz ateistler olarak.
Peki bu cevabı keskin olarak vermeyi ne sağlıyor? Örneğin bilimsel gelişmelerden bahsettik. Bilim hakikaten bazı cevapları verebildiğinde biz kesin bir şekilde bir yaratıcı yoktur diyebilecek miyiz? Ya da bunun net ispatları olabilecek mi önümüzde?
Agnostikler diyor ki hayır, hepimizin ayrı ayrı yanıtları var. Önemli olarak bilinmesi gereken şey bu bütünsel bir inanmayış sistemi değil. İnanmayanların da farklı doğruları var, farklı yanıtları var. Her ne kadar bilim bize belli bir sınırlılıkta yanıtlar verse de herkes kendi kişisel görüşlerine, okuduklarına, gördüklerine bağlı olarak bu inancını şekillendirebiliyor.
Ama siz aynı zamanda bir araya da gelmişsiniz. Bu yalnızca bireysel bir şey olmaktan çıkmış. Bir Ateizm Derneği kuruldu. Türkiye'de de medyada çokça farklı yönleriyle yer aldı Ateizm Derneği.
Evet.
Kapanıyor dendi, başka tartışmalar oldu. Niye bir araya gelme gereği duydu ateistler bir dernek çatısı altında?
Ülkemiz şartlarında dayanışmaya ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Ateizm bu topraklarda her zaman var oldu aslında. Malum Müslüman bir ülkede ateist olduğunu, inançsız olduğunu, deist olduğunu söylemek o kadar kolay değil. Hiçbir şey olmasa bir sosyal reddediliş yaşama ihtimaliniz var ifade ettiğinizde.
Niye kolay değil?
İşte bu sebepten. Toplum tarafından reddedilebilirsiniz, aileniz tarafından reddedilebilirsiniz, işinizi kaybedebilirsiniz, saldırıya uğrayabilirsiniz. En uç noktada öldürülme ihtimaliniz de mevcut. Malum bu ülkede Turan Dursun bu konuyu en iyi bilenlerden biriydi. İslam'ı da, inançsızlığı da ve inançsızlığı seçen bir hocamızdı. Kendisi inançsız olduğu için öldürüldü. Sadece o da değil. Aynı zamanda Turan Dursun bu topraklarda yetişmiş en bilgili inançsızlardan biridir diyebiliriz.
Kimdir Turan Dursun?
Kendisi tamamen İslami kökenli bir eğitimle yetiştirilmişti. Aslında hocalık, imamlık yaptı uzun bir süre. Ama bir noktada inancını kaybettiğini ifade etti ve bunu o dönem 90'lı yıllarda çeşitli dergilerde, gazetelerde yazmaya, ifade etmeye başladı. Hatta ünlü bir ifadesi vardır bununla ilgili. Tam ne bilmiyorum ama ben böyle düşünüyorum, bunu ifade etmeyeyim mi, söylemeyeyim mi demeye getiriyor. Tutamamış yani kendini. Dayanamamış, ifade etmiş, yazmış, çizmiş ve sonunda maalesef hayatını kaybetti, öldürüldü. Ama onların açtığı yolda Turan Dursun'un, Aziz Nesin'in, Sivas'ta katledilen, 93 yıllarında katledilenlerin açtığı yoldan biz de ilerlemeye çalışıyoruz. Hani şimdi böyle bir tehlike yok mu? Tabii ki var. Yine öldürülebiliriz. Yine sesimiz bir şekilde kesilebilir. Ama Bir kere o yoldan çıkınca tekrar geri dönmek imkansız.
Türkiye'de ateistler diğer inanan inanç gruplarından farklı olarak bir tehlike altındalar mı yoksa benzer bir ayrımcılıkla mı karşı karşıya kalıyorlar?
İnançsızlar için, sadece inançsızlar için. Dediğim gibi toplumsal olarak reddedilebilirler, aileleri tamamen reddedebilir ki derneğimize bununla ilgili hikayeler geliyor. Biz aynı zamanda dernekte psikolojik destek sağlamaya çalışıyoruz ihtiyaç duyanlara. Aileleri tarafından reddedilen, görülmek bile istenilmeyen, eve kilitlenen, kapatılan gençler, yetişkinler var şu anda. Dolayısıyla Türkiye'de inançsız olmak, ateist olmak hala çok zor. Bu nedenle dayanışmaya ihtiyacımız var, bu nedenle dernek var.
Mesela siz birazcık kendi hikayenizi anlattınız. Örneğin laik bir aileden geldiğinizi söylediniz ama örneğin dernekte karşılaştığınız hikayeler hep böyle oluyor mu? Yoksa hakikaten Turan Dursun'un anlattığınız hikayesine benzer hikayeler de var mı?
Çok çok farklı hikayelerimiz var. Tanışma toplantılarımızda karşılaşıyoruz. Ülkenin pek çok yerinden, farklı farklı gruplardan, farklı farklı toplumsal çevrelerden aramıza katılanlar oluyor. Başörtülü, türbanlı ateistler var. Ben kendi adıma eğer bunun bir tehlikeli bir süreç izleyecekse, hele ki kişinin yaşı 18'inden küçükse, hemen ifade edilmesinin çok da ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Mutlaka bu bireylerin kendilerini ifade edebilecekleri, inançsızlıklarını açıklayabilecekleri hayatlarının belli bir dönemi olacaktır. Çok da acele edilmesi taraftarı değilim. Çünkü ifade edildiği anda hiç olmayacak sorunlar yumağı bir anda kişinin üstüne çöküveriyor ve altından kalkması gerçekten zor olabiliyor.
Peki Türkiye'de son yıllarda bir şey oldu. Her yere imam hatipler açıldı ve sizin bahsettiğiniz hikayelerden de görüldüğü gibi o imam hatiplerde deistlerin sayısında çok önemli bir artış olduğuna dair işte araştırmalar, ateistlerde çok önemli artışlar olduğuna dair araştırmalar var. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Neden Türkiye'de deistlerin veya ateistlerin, inançsızların diyelim oranı artıyor?
Dinler tarihini bir şekilde okuduğumuzda, aslında hiç bunları okumaya da gerek yok. Küçük bir gözlemle herhangi bir bireyin şu anda var olan bir dinden uzaklaşması hiç zor bir şey değil.
Neden?
Biz ateistler bu soruya şöyle yanıt veriyoruz. Lütfen Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okuyun. İlk başta okunması gereken, her şeyden önce okunması gereken Kur'an-ı Kerim'in Türkçesi, meali neyse. Önce bir kendi dilimizde okuyalım. Ondan sonra aslında ne demek istediğimi anlamak o kadar zor olmayacak.
Neden? Ne var Türkçe mealinde?
Aslında bu sadece benim kabul etmediğim ya da bizim kabul etmediğimiz değil, şu anda var olan yaşamsal gereklilikleri, hayatın akışını tamamen yok sayan pek çok ifade, ayet, sure orada göreceksiniz. Eğer okumadıysanız sizlere tavsiye ediyorum. Mutlaka ama mutlaka Kur'an'ı Türkçesinden okuyun. Çok ilginç şeylerle karşılaşacaksınız. Aklınıza bile gelmeyecek, aklınıza gelmesinin imkanı olmadığı ifadeler sizi de şaşırtacak.
Var mı aklınızda örnek?
Pek çok var ama burada ifade etmek istemem. <laughs> Sürpriz olsun.
Tamam.
<laughs> Siz dernek olarak neler yapıyorsunuz başka? Biraz bahsettiniz ama niye var Ateizm Derneği?
Türkiye'de inançsızların dayanışmaya ihtiyacı var. Özellikle son dönemde birkaç başlık üzerinde çalışmalarımız sürüyor. Bunlardan bir tanesi hepimizin maruz kaldığı zorunlu din dersi eğitimi. Bu konuyla ilgili işte mahkeme süreçlerimiz gelişiyor, yeni şikayetler geliyor. Biz elimizden geldiğince bu şikayetleri alıp yanıtlandırıp hani gerekli yerlere bildirmeye çalışıyoruz. Gönüllü avukatlarımız neyse ki bize yardımcı oluyorlar bu konuyla ilgili. Örneğin birkaç yıl önce dernek bununla ilgili bir şikayeti hatta devlete karşı kazandı. Zorunlu din dersiyle ilgili bir kazanımımız var. Yalnız mahkeme kararlarını uygulamayan bir devletle karşı karşıyayız şu anda.
Ahim kararları da var bununla ilgili.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de kararları var. Onun da yine çevresinden dolaşılarak maalesef uygulanmıyor ülkemizde. Ama bu bizi durduracak mı? Hayır. Şikayet dilekçelerini alıp davalar açmaya devam edeceğiz. Bir noktada biliyoruz ki kazanacağımız o kazanımları uygulayabileceğimiz bir ortamda mutlaka elde edeceğiz eninde sonunda.
Bir de ben sizin derneğinizden okuduğumda çok şaşırmıştım. Şu anda Türkiye'de sanırım organ bağışı, kadavra bağışı meselesi kişinin kendi tercihlerinin de ötesinde ilerliyor, değil mi? Bununla ilgili bir çalışma yapmaya devam ediyor musunuz?
Devam ediyoruz. Hatta bununla ilgili başlıklarımızı son toplantımızda şekillendirmeye de çalıştık. Kadavra bağışı, organ bağışı, insanların İslami ölüm sonrası ritüelleri reddeden insanların özellikle kendi meşreplerine göre diyeyim, isteklerine göre diyeyim, ölüm sonrası bir takım planları var. Mesela krematoryum gibi bir seçenek üzerinde de durmuştuk ama o şu anda ülkemiz açısından çok masraflı göründü.
Yok, genel olarak buradaki sorun ne organ bağışı ile ilgili?
Organ bağışı ile ilgili bir sorunumuz yok. İnsanlar bağışlamak istiyorlarsa bunları yolunu da derneğimizin web sayfasından aynı zamanda takip edebilirler.
Sanıyorum sorun şu değil mi? Şimdi cenazeler Türkiye'de sürekli olarak belli bir mezhebin gerekliliklerine göre kaldırılıyor.
Sorunumuz bu. Aslında organ bağışı değil sorun. Ne olursanız olun, hangi inanca bağlı olursanız olun, Türkiye'de o inanç dışı gömülmeniz veya ne olacaksa yakılmanız yasak.
Hı hı.
Dolayısıyla istediğiniz gibi ölümden sonraya gönderilemiyorsunuz. Hatta bununla ilgili geçtiğimiz yıllarda çeşitli örneklere rastladık. Kadavra olmak istediğini söyleyenler, gömülmek istemediğini söyleyenler veya işte İslam dışı törenler isteyenler, bunu vasiyet edenler maalesef istedikleri gibi gönderilemediler. Zorlu süreçler bekliyor ateistleri.
Siz de bununla ilgili mi bir çalışma yürütüyorsunuz?
İnsanları hani en olası yasaktan kurtulabilecekleri en olası yöntemleri, işte krematoryum mesela onlardan biri olabilirdi. Organ bağışı tamamen böyle. Yurt dışında farklı gömülme yöntemleri gelişmeye başladı. Bunlarla ilgili ihtiyacı olanları, isteyenleri yönlendirmeye çalışıyoruz.
Az önce Rojda sordu aslında ama ben de başka bir yönüyle soracağım. Şimdi Türkiye'de Müslüman Olmayanlara yönelik bir bakış açısı var ve bir baskı olduğunu söylemek mümkün. Türkiye'de Müslüman olmayan inançlılara bakışla ateistlere bakış arasında bir fark var mı yoksa eşit düzeyde bir baskı mı görüyorlar?
Kesinlikle eşit değil. Ateistler çok daha öteki. Yani gayrimüslimlerin inançlarıyla Müslümanların inançları arasında az çok bir benzerlik var. Sonuçta tek tanrıya inanıyorlar, bir din var. Aynı zamanda ortada inanılan. Her şeyden öte İslam zaten bu dinleri kabul etmiş. Bu tek tanrılı dinleri var kabul ettiği için zaten Museviler de, Hristiyanlar da bizim gördüğümüz, hatta ülkemizdeki Alevilerin gördüğü baskıyı görmüyorlar. Veya ötekileştirilmeye maruz kalmıyorlar. Ama bir ateisti ele aldığımızda bizim varlığımız tamamen yok sayılıyor. En azından bir süre öncesine kadar böyleydi. Şimdi ise en İslamcılar bile Türkiye'deki inançsız varlığını çok net bir şekilde kabul etmeye başladılar. Bundan birkaç yıl önce %99 iken, <laughs> tırnak içinde söylüyorum,
<laughs>
%99'u Müslüman olan bir ülke.
Biri Müslüman olarak evet.
%80'lere kadar geriletmeyi başardık. <laughs> Bakalım bundan sonra nereye kadar gelecekler.
Sizin tahmin ettiğiniz rakamlar nasıl peki? Türkiye'de nasıl bir dağılım var?
Bizim tahmin ettiğimiz rakamlar var çünkü bununla ilgili net bir araştırmaya ulaşabilmek zor. Birincisi, bu araştırma şirketleri tarafından çok tercih edilen bir araştırma değil. İkincisi, tercih edilse bile bu araştırmaları dürüstlükle yanıtlamak çoğu insan için zor. Dolayısıyla kesin net olarak Türkiye'de şu kadar kişi inançsızdır diyemiyoruz ama en azından bir %10-15 gibi deist, bundan biraz daha fazla ateist, agnostik inançsızların da olduğunu düşünüyoruz. Yani yaklaşık %30, %40 gibi muhtemelen bir inançsız kesim yer alıyor. Deizm malum bu aralar ateizmden çok daha revaçta ülkemizde. Bireyler bunu çok daha kolay ifade edebiliyorlar, deist olduklarını. Bir yaratıcı var ama diye başlayarak onu ifade etmek biraz daha kolay olabiliyor. Bütün bu gelişmelere bakarak bir şeyler söyleyebiliyoruz ama kesin bir sayımız maalesef, kesin bir verimiz yok.
Deistler geliyor mu sizin derneğinize?
Biz aslında en başta bir şemsiye kurum olarak kurulma hedefiyle yola çıktık. Nitekim öyle de oldu. Ateizm Derneği yalnızca ateistlerin derneği değildi. Kısa bir süre önce kardeş derneğimiz Deizm Derneği kuruldu. Başkan da aynı zamanda Ateizm Derneği'nin yönetim kurulundaydı. Dolayısıyla elimizden geldiğince de Deizm Derneği'ne destek olmaya çalışıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kardeş derneğiz diyebiliriz.
Evet. Peki Türkiye'de inançsızlara bakış zamanla değişti, kabul etmeye başladılar dediniz. Nasıl oldu bu değişim?
Umarım çabalarımız bu konuda fayda sağlamıştır. Özellikle yayınlarımızla, tanışma toplantılarımızla, biraz önce bahsettiğiniz gibi çeşitli kampanyalarla insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Sadece inançsız değil, inançlılara da ne olduğumuzu anlatmaya çalışıyoruz aslında bir yerde. Amacımız insanları dinden çıkarmak değil, yanlış anlaşılmasın. Böyle bir amacımız yok çünkü böyle bir amaca gerek yok. Ufak bir sorgulamayla zaten insanlar çok rahat dinden çıkacaklar.
Peki siz yayılmayı hedefliyor musunuz? Yani daha geniş olmayı, daha fazla ateist olmasını istiyor musunuz toplumda?
Tabii ki Gönül ister ki böyle bir şey olsun ama bu anlamda şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diye bir yol haritamız yok. Dediğim gibi olmasına da gerek yok. Eninde sonunda o noktaya gelinecek. Belki bugün değil, yarın değil ama eninde sonunda gelinecek. Biz daha çok inançsızlarla dayanışmaya çalışıyoruz. Sosyal olarak, toplumsal olarak, hukuki olarak, akademik olarak elimizden geldiğince inançsız yoldaşlarımızın, dostlarımızın ihtiyaçlarına yönelik çalışmalar sürdürmeye çalışıyoruz.
Bazı sınırlamalar var dinlerin insanlık tarihi boyunca getirdiği. Bunlar her zaman olumlu mudur ya da her zaman olumsuz mudur? Mesela nasıl bir işleve hizmet etti dinler şimdiye kadar? Nasıl tarafları var olumlu ve olumsuz olarak?
Dinler aslında hem toplumsal hem siyasi olarak insan gruplarının düzenlenmesini fikirsel olarak, yaşamsal olarak sağlayan bir zamanların gerçekten faydalı kurumsal yapılarıydı. Hala görüyoruz mesela Vatikan'ın durumunu, dünyanın en zengin, en kurumsal yapılarından bir tanesi. Fransız devriminden itibaren aydınlanma çağı, bilim çağı derken geldiğimiz noktada artık gerçekten bu yapılara ihtiyacımız var mı? Bizce yok. İnsanlar artık kendi yaşamlarını kendi doğaları üzerinden çok daha kolay bir şekilde dinler olmadan da düzenleyebilecek noktalara geldi. Örneğin artık tamamen dini bir eğitim yok. Tamamen dini bir akademi yok. Yani bundan birkaç yüzyıl önceki gibi. Sağlık sistemi dinle birebir ilerlemiyor artık. İşte yaşamsal dediğim yanlar bunlardı. Birkaç yüzyıl önce din bütün bu temel yapıların içindeydi. Artık öyle değil. Buna ihtiyaç da duymayacağız bundan sonra.
Peki insanlar bu hayale ihtiyaç duyuyorlar dediniz konuşmanızın içinde geçen dakikalarda.
İşte ölümden sonra ne olacak korkusu pek çok insanın paylaştığı. Bunun yanında daha da önemli olan bir gruba ait olma. İnsanda böyle bir ihtiyaç var. Kendine yakın bireylerle bir arada olma, paylaşım yapma ihtiyacı. Dinler insanlara bunu da sağladı. İlk baştan, en baştan itibaren, tarihin en başından itibaren insanların kendilerine benzerlerle bir arada olmasını, dayanışmasını, işte sırtını rahatlıkla güvendiği bir kayaya yaslayabilmesini sağladı. Bu gruptan atılma, reddedilme korkusu o kadar yüksek ki bireylerde hala 21. yüzyılda, 2022 yılına şurada birkaç ay kalmışken bile hala insanlar dinden çıktığını, artık buna inanmadığını söylemekte zorlanıyorlar. Sadece bu gruptan dışlanma korkusu yüzünden.
Peki zorunlu din derslerinden bahsettiniz. Sizce ne sakıncası var din derslerinin Türkiye'de?
18 yaşından küçük bireylere, yani yetişkin olmadığını iddia ettiğimiz bireylere verilen dini eğitim doğru değil kesinlikle. Hatta bunun yasaklanması gerektiğini düşünüyoruz. Şu aşamada ülkemizde bunun çok mümkün olmadığını biliyoruz ancak bu konuyla ilgili buna karşı pek çok adım attık, Dediğim gibi gelen şikayetleri değerlendirerek davalar açıyoruz. Elimizden geldiğince dava sonuçlarını kamuoyuyla paylaşmaya çalışıyoruz. Mümkünse dini eğitimin zorunlu olmaması gerekir. Aileler kendi inançlarını çocuklarına bir şekilde tabii ki tanıtacaklar. Bir şekilde o inançların gerektirdiği şekilde yetiştirecekler ama kamusal alanlardan biri olan okulda bu çocukların hangi inanca göre yetiştirileceğini devletin belirlemesi çok da mümkün olmamalı aslında.
Ağırlıkla bir inanç ve bir de mezhep üzerinden yetiştiriliyorlar.
Tabii ki şu anda zorunlu din eğitimi Sünni İslam üzerinden veriliyor ve diğer her türlü inanç ve her türlü mezhep, inançsızlık da dahil olmak üzere yok sayılıyor.
Böyle olmasaydı da farklı inançlar ya da inançsızlıklar öğretiliyor olsaydı eşitlikçi bir şekilde yine de din derslerinin olmasına karşı çıkar mıydınız?
Çıkardım. Benim aldığım lise eğitiminde az çok öyleydi. Yani diğer inançları veya inançsızlıkları da görüyorduk. Yine Sünni İslam temelliydi ama şimdiki gibi değil. Yine de karşı çıkardım. Çocuk vatandaş devlete mi ait? Gerçekten onun düşüncelerini ne yönde şekillendirebilir? Bir de din tamamen kişinin bir yönelimi, bir seçimi olmalı. Öyle düşünüyoruz. İnançsızlık nasıl bir yönelimse dini inanç da aslında aileden gelen, toplumun bir noktaya kadar dayattığı bir yönelim. İnsanlar bunu reddedebilirler bir noktada.
Diyanet İşleri Başkanlığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Diyanet İşleri Başkanlığı hakkındaki düşüncelerimizi 2 haftada bir Ateist Gazete isimli yayın organımızda ve bu yayın organımız sayesinde çektiğimiz Ateist Gazete programlarında her 2 haftada bir çok net bir şekilde ifade ediyoruz. Ama madem soruldu burada da söyleyeyim. Diyanet İşleri Başkanlığı eski dönemdekilerden farklı olarak şu anda suç işliyor. Laik bir, seküler bir yaşam sürmeyi, seküler kanunlarla ilerlemeyi eğer düşünüyorsak Diyanet İşleri Başkanlığı'nın şu andaki tavır, davranış, aldıkları kararlar topluma uygun değil. Bu topluma uygun olmadığını da sadece bizim yayınlarımızda değil, sosyal medyanın pek çok farklı kanalında göreceksiniz tepkileri.
Peki niye laik bir toplum olmamız gerektiğini düşünüyorsunuz?
Neden olmasın? Laik olmayıp ne olmamız gerekiyor yerine? İslami bir toplum mu olacağız? Zannetmiyorum. Sadece Türkiye Cumhuriyeti değil, Osmanlı İmparatorluğu dağılmadan önce zaten çeşitli fermanlarla ülkenin yolu bir şekilde oraya doğru girmişti. Türkiye Cumhuriyeti o kazanımların üzerine kuruldu. Tabii ki laik, seküler bir bakış açısını belirlememiz gerekiyor. Çağdaş dünya nereye doğru ilerliyorsa bizim de o yolun üzerinde olmamız gerekiyor.
En çok neler soruluyor? Yani dediğiniz gibi biraz daha öteki olarak görülüyor Türkiye'de inançsızlar. Size gelen böyle tuhaf sorular var mı? Ya da sizinle ilgili ne gibi önyargılar yaygın?
Olmaz mı? İki çok temel sorudan bahsetmek istiyorum. Birincisi, özellikle inançlıların sorduğu, tabii ki kalemin bir yaratıcısı varsa dünyanın nasıl yaratıcısı olmaz? Şimdi burada cevaplamak istemiyorum bu soruları. Her yerde cevaplıyoruz. İkincisi daha da güzeli.
Kısaca bir cevabını alsak.
<laughs> İkinci soruyu söyleyeyim, hangisinin cevabını isterseniz.
<laughs> Tamam.
İkinci sorumuza siz şeytana mı inanıyorsunuz? Tabii ki şeytana inanmıyoruz. Yani şeytanın yaratıcısına dahi inanmıyoruz. <laughs> Yani Şeytana inanmıyoruz. İlahımız şeytan değil. Böyle bir ilahın var olmadığını düşünüyoruz. Şeytana inanan aslında Müslümanlar. Biz değiliz. Diğer konuya gelirsek, bir kalemin bile yaratıcısı varken dünyanın veya işte evrenin bir yaratıcısı olmaması. Gerçekten kalemle evreni bir mi tutuyoruz? Gerçekten sorduğumuz soru bu mu? Buradan başlıyoruz yani.
Bir de şöyle sık sorulan bir soru var. Sanırım bu biraz daha makul kabul edilebilir. Ölümden sonrasında bir korku hissetmiyor musunuz? Ya da hakikaten bu kararınızı değiştirebilecek ne olabilir? Örneğin beni inandıracak şöyle bir şey olabilir diyor musunuz?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Ölümden sonrası için korkum yok mu? Tabii ki var. Ben de bir insanım neticesinde. Hani bunu saklamaya çalışmak da aslında çok mantıklı değil. Ben sadece ölümden sonra olacaklar veya olmayacaklar hakkında kendi kendimi kandırma taraftarı değilim. Yani belli ki İslam'ın söyledikleri olmayacak. Ama ne olacağını bilmiyorum. Benim söylediğim bu. Ne olacağını bilmediğim için hala korkuyor olabilirim. Onun dışında eğer günün birinde bilim bana kanıtlanabilir, yanlışlanabilir bir bilgi sunarsa ölümden sonrasıyla ilgili şu anda var olan inancımın tam tersi. Neden olmasın? Mutlaka doğrudur dedikleri.
Peki sonlu bir yaşamı sizin için yaşanabilir kılan şey ne?
Sonlu bir yaşamı.
Hı hı.
Neyse ki bunun bir sonu var. Neyse ki <laughs> sonsuza kadar böyle gitmeyecek diyebilmek rahatlatıcı gerçekten.
Türkiye'de de ateist olanların oranı yükseliyor. Bu Türkiye'deki gelişmelerden mi kaynaklı yoksa dünyadaki yükselişin bir parçası mı?
Tabii ki dünyadaki yükselişle de doğrudan alakalı. Bu sadece Türkiye'de gelişen bir şey değil. İran'a bakıyorsunuz. İran'da da inançsızların sayısı artıyor. Suudi Arabistan'a bakıyorsunuz. Bangladeş'e bakıyorsunuz ki geçen yıllarda çok fazla orada laik, seküler bireylerin öldürüldüğünü duyduk. Aynı bizim işte 90'lı yıllarda yaşadığımız olaylar gibi olaylar yaşandı orada da. Demek ki duyulan bir sesi var inançsızların. Duyulan bir sesi olmaya başladı en dindar ülkelerde bile. Ve bu sesin kesilmesi sağlanmaya çalışılıyor. Öldürülerek, zarar verilerek, bir şekilde korkutularak bunun önünün kesilmesi sağlanmaya çalışıyor ama görüldüğü üzere bu mümkün değil. Nehir asla geriye doğru akmaz. Bir defa o yola çıktığınız zaman, bir defa sorgulamaya başladığınız zaman aldığınız yanıtlar sizi geri dönemez noktaya getiriyor zaten.
Türkiye ile ilgili şunu soracağım. Şimdi ateistlerin oranının yükselmesiyle ilgili. Acaba gençler özellikle şöyle bir şey mi görüyorlar? Zaten çokça da konuşulan bir konu. Yani iktidar sürekli dinden bahsederken, dini kurallardan, işte dinin olumlu yönlerinden bahsederken kendisi birçok yolsuzluk yaparak, işte halkı yoksulluğa sürükleyerek böyle bir riyakar bir yönetim tarzı sergilemesi etkili oldu mu sizce? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Mutlaka olmuştur. Özellikle kendilerini bu iktidarla aynı yerde konumlandıran gençler için belki kabul edilemez bir şey olabilir ama şöyle de bir gerçek var. Bu iktidar bunları hiç yapmasaydı da bu yolsuzluklar, bu hatalar, bu yanlışlar, bile isteye yapılan bunca şey Olmasaydı da yine de bu inançsızlığa doğru ilerleyiş olacaktı. Bütün dünyada olduğu gibi. Bunun sebebi çünkü AKP iktidarı değil. Bunun sebebi bilimsel gelişmeler. Dolayısıyla o bilimsel gelişmeler var olduğu sürece, bize yeni yeni bilgiler, yeni yeni ufuklar açtığı sürece, aynı şimdi hani çok tanrılı dinlere nasıl bakıyorsak, eskilerden kalma güzel hikayeler, günün birinde tek tanrılı dinler, inançlar da aynı şekilde zamanının hikayeleri olarak hayatımızda belki yer almaya devam edecek ama çok küçük oranlarda.
Peki sormak istediğim bir şey daha var. Dinde zorlama yoktur diyorlar. Sizce yok mu? <laughs>
<laughs> Sizce yok mudur? Hiçbir dinin güller dağıtarak, insanları okşayarak yayıldığını düşünmüyorum. Zaten dinler tarihini okuduğunuzda da bunun böyle olmadığını göreceksiniz. Her şeyi bir kenara bırakalım. Sadece şu anda yaşadıklarımız bile dinlerin hiç de öyle cicili bicili işte insanları sarıp sarmalayarak yayıldığını göstermiyor bize. Tam tersine. İnsanlar öldürülmüş, yerlerinden çıkartılmış, sürgüne gönderilmişler, zorla dinleri değiştirilmiş. Talkan ve Curcan katliamı, Türklerin başına gelenler. Bizim tarihimizde aslında çok çarpıtılmış bir şekilde anlatılan Talas Savaşı'nın kesinlikle sanki bir günden diğerine Türkler İslam'ı seçmiş gibi anlatılıyor.
Evet, hemen ikna olunmuş gibi.
Aslında yüzyıllar süren bir pasifize etme çabası sonucu Türkler kademeli olarak, öyle bir günden diğerine değil, kademeli olarak kabileler halinde farklı farklı kabilelerin İslam'ı benimsemesi sonucu. Sadece aslında İslam'ı da seçmiş değiller. Hali hazırda Yahudi Türkler var, Hristiyan Türkler var dünyanın çeşitli yerlerinde. Sayıca fazla olarak İslam seçilmiş, seçilmemiş, zorunda bırakılmış bu gruplar. Dolayısıyla hiçbir şekilde dinlerin hani zorunlu tutulmadığını söyleyemeyiz. Kesinlikle insan gücüyle insanların inançları değiştirmeye çalışıldı. Her zaman böyle oldu. Bundan sonra da böyle olacağını düşünüyoruz.
Ağzına sağlık.
Sağ olun.